Biz Kervan Lezzet Grubu olarak biliyorsunuz sosyal alanda, sosyal sorumlulukları da gerçekten Kahramanmaraş'ta e, her e, platformda destek veriyoruz. Tabii Görme Engelliler e, Başkanımız Mustafa Çakmak Başkanımızla beraber zaten biz sürekli istişare halindeyiz. Yani bu kardeşlerimize Kervan Lezzet Grubu olarak gönüllü biz her zaman destek veriyoruz. E, her zaman yanlarındayız. Destek vermeye de devam edeceğiz. E, çünkü e, bu şehir hepimizin, bu kardeşlerimiz bizim e, gerçekten çok değer verdiğimiz kardeşlerimiz. E, bunların için e, biz gerekli her zaman her türlü desteği vermek için hazırız. Vermeye de devam ediyoruz. Ben e, bu akşamki program için de e, bu programı düzenleyen Büyükşehir Belediye Başkanımız Hayrettin Güngör Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.